Şimdi arkadaşlar bir asırlık video arasından sonra tekrardan beraberiz. Bu videoyu çekme sebebim şu. İnternete vesaire baktığınızda ya da bir video izlediğinizde insanlar size şey söyleyebilir. İşte videoları 2x hızla izle. Videoları hızlı izleyerek zamandan tasarruf et diyebilir. Ama videoları normal hızla izlemek bile zorken 2x hızla nasıl izleyip anlaşılacağından kimse bahsetmez. Eğer videoları hızlı izleyebiliyorsanız, yani 2x hızla izleyebiliyorsanız bu vereceğim teknikle daha hızlı izleyebilirsiniz. 3x hızla vesaire izleyebilirsiniz ve videoyu ne kadar hızlı izlerseniz izleyin bir yerden sonra onu normal hızdaymış gibi algılayabileceksiniz. Yani normal konuşma hızındaymış gibi 2x, 3x hızla videolar izleyebileceksiniz. Eğer hiçbir şekilde hızlandırılmış video izleyemiyorsanız yine aynı şekilde normal hızda video izlemek zorunda değilsiniz. Bahsettiğim şeyi uygularsanız siz de 1.5x, 2x hızla videolar izleyebileceksiniz.
Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Çok uzatmadan doğrudan tekniğe geçiyorum. Zaten çok komplike bir şey değil. Kolaylıkla yapabileceksiniz. Eğer ki videoları sadece normal hızda izleyebiliyorsanız ve yüksek hızlarda izleme konusunda sıkıntı yaşıyorsanız şu şekilde bir yol izleyin. Amacınız videoyu 1.5x hızda izlemekse videoyu 2x hızına alın ve 30 saniye boyunca ona iyice maruz kalın. 2x hızı aldıktan sonra 30 saniye ya da 1 dakika arası bunu izlemeye başlayın. Bunu yaparken de derse değil kelimelere odaklanın. Yani kelimeleri yakalamaya çalışın, cümleleri tam bir şekilde birleştirmeye çalışın. Dersi hiç önemli değil, dersi anlamaya çalışmıyorsunuz bu sürede. Ortalama 45 saniyelik bir sürenin sonunda 2x'ten video hızını 1.5x'e düşürün. Videoyu 1.5x hıza düşürdüğünüzde şunu fark edeceksiniz. Beyniniz ve kulağınız 2x hızla video izlemeye alışmış olacak. Siz bunu daha sonra 1.5x'e indirdiğinizde bu 1.5x size yavaş gelmeye, hatta normal konuşma gibi gelmeye başlayacak. Bu benim sınav yılı sürekli uyguladığım bir şeydi aslında. Çünkü her hocanın sesi farklı ve her hocada mesela doğrudan 1.5x hızla veya 2x hızla başlayamıyorsunuz. O yüzden böyle ufak bir adaptasyon süreci koyuyorum çıtayı yüksek tutarak. 30 saniye ya da 45 saniye buna iyice odaklandıktan sonra, kelimeleri iyice yakalamaya çalıştıktan sonra bu hızı hemen bir tık aşağıya çekerek alttaki hızı normal hızmış gibi algılamaya başlıyorum. Şimdi şey diyenler olacak, işte 2x hızla izlersen videoyu algılayamazsın vesaire. Zaten videoyu normal hızda bile izlesek onun belki de %5'inden %10'undan faydalanabiliyoruz hafıza açısından. Bu yüzden bizim amacımız aslında olabildiğince hızlı bir şekilde videoyu bitirmek, notları çıkartabilmek ve hemen akabininde bunu sesli bir şekilde çalışarak hafızamıza kazandırabilmek. Bu nedenle işin video boyutunda bu kadar zaman kaybetmemek adına böyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Yine dediğim gibi eğer hızlı izleyebiliyorsanız bu taktikle daha da hızlı izleyebilirsiniz videoları. Videoyu hızlı bir şekilde izlediğiniz zaman not kısmında bu kazandığınız zamanı kaybedersiniz. Size bunun hiçbir faydası olmayacaktır. Bu nedenle benim şu aralar nasıl not tuttuğumdan biraz bahsetmek istiyorum. Eğer elinizde bilgisayar varsa ya da tabletten vesaire daha hızlı yazıyorsanız kağıtlarla hiçbir şekilde uğraşmayın. Eğer illaki kağıtlarla uğraşmak istiyorsanız ve yazmak istiyorsanız da dediğim gibi ufak kağıtlara yazarak karmaşık bir tekrar sistemi oluşturun.
Bazı insanlar şey yapmaya meyilli oluyor, işte çalışmadan keyif almak adına yazdığı konuyu çiçekle böcekle süslüyor. Bunlar size sadece keyif verecek şeyler, yani sizi çalışmaya alıştıracak şeyler, çalışmanıza katkısı olan şeyler değil. Aynı zamanda bunları yaparken zaman kaybettiğiniz için aslında sizi bir tık da geri atan bir şey. Bu nedenle zaten ben not tutarken öyle güzel olmasına falan bakmıyorum. Sadece okunabilir olması benim için yeterli oluyor. Normal not tutan birine göre daha avantajlı oluyorum süre açısından. Bu nedenle not tutarken şuna dikkat edebilirsiniz. Güzel olması önemli değil. Olabildiğince hızlı olsun ve doğrudan aslında bunu uygulamaya dökmeye çalışın. Yakın zamanda zaten nasıl not tuttuğumla ilgili ya da işte bu zihin haritalarının vesaire neden zaman israfı olduğu ile ilgili böyle bir deneysel video çekeceğim. Bu videoyu da aslında bilimsel kanıtlarıyla da desteklemeye çalışacağım. Bu nedenle not tutma konusunda çok ayrıntıya girmiyorum ama süre konusunda özellikle video kısmında bu dediğimi uygulayabilirsiniz. Bunu sadece ben uygulamadım, önerdiğim arkadaşlarım var ve hepsi de bundan çok fazla verim aldı. Bu nedenle böyle kısa bir video çekip aslında hızlı çalışamayan insanları da hızlı çalışmaya teşvik etmek istedim. Her videomda da dediğim gibi işte bu videonun altına hangi butona tıkladığınız tamamen size kalmış. İster beğenin ister beğenmeyin. Sizden sadece bu konuda tek beklentim bu videoyu olabildiğince iyi ya da kötü eleştirin ki ben bundan sonraki süreçte daha güzel videolar çekebileyim. Bu nedenle aşağıda eleştirilerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bunun dışında anlatmak istediğim ya da söylemek istediğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.